Fena dalmışsın. Ne düşünüyorsun öyle kara kara?
Seni ilgilendirmez.
Ben de gitmeden bir havuza dalıp çıkayım dedim.
Saat yediden sonra havuza girmek yasak.
Yasaklar delinmek için vardır güzelim. Su nasıl?
Yavaş!
Su çok güzel. Hadi sen de gel.
İstemiyorum. Deli misin sen ya? İstemiyorum dedim değil mi?
Bence sen ne istediğini bilmiyorsun. Biraz bırak kendini kızım. Keyfine bak, eğlenmene bak. Bu kadar ciddi olunmaz ki. Hayat böyle geçmez.
Benim ne yaptığım seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Ne, ne yapıyorsun?
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ablamla ilk çıkmaya başladığımız zaman seni görünce pişman olmuştum.
Neden?
Önce seninle tanışmadığım için. Vallahi ne yalan söyleyeyim, aklım başımdan almıştın. Hala alıyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Sen de aynı durumdasın. Biliyorum.
Ilgaz çekil, saçmalıyorsun, çıkacağım ben.
Fark etmediğimi mi sanıyorsun? He? Ne zaman yanına gelsem elin ayağın birbirine dolaşıyor. Her baktığımda gözlerini kaçırıyorsun.
Çünkü senden rahatsız oluyorum.
Benden değil. Hissettiklerinden rahatsız oluyorsun. Selin, duygularını bastırmaktan yorulmadın mı? Ben yoruldum.
Ne yapıyorsun be hayvan? Eğer bir daha böyle bir şey yaparsan senin hayatını karartırım. Bir daha sakın yanıma yaklaşma.
Anne. Kim o? Eski haline dönmekten ödün kopuyor değil mi? Ama arada kendini ödüllendirmen lazım. Afiyet olsun tatlı küçük domuz. A.
Gözün ulaşamadıklarında olursa böyle kötü duruma düşersin işte. Bir dahaki sefere yakalanma bari. Tatlı küçük hırsız. A.
Ilgaz'ı ablana anlatmak için ölüyorsun değil mi? Bu defa yarışı sen kazanacaksın galiba. Tatlı küçük hırs küpüm. A.
Nasıl sence?
Güzel.
Ay Selin, bu kadar zorla geldiğini belli etme bari.
Güzel işte, yakışmış yani. Daha ne diyeyim?
Ben de bayılmıyorum sana yalvarmaya. Ama işte insan birini arıyor yanında. Fikir danışacak, soracak. Birazcık ilgileniyormuş gibi yapsan ölür müsün ya?
Ya tamam. Tamam, özür dilerim. Hakikaten yakıştı bu arada. Çok güzel görünüyorsun.
Bari bu tam istediğim gibi olsun. Her şey aceleye geldi zaten.
Evet, bence de aceleye geldi bu nişan işi. Biraz ertelesen daha iyi olmaz mı?
Saçmalama Selin. Davetiyeler hazır, mekan ayarlandı. Şimdi niye durduk yere iptal edeyim canım?
Aa. Sana bir şey soracağım.
Sor.
Ilgaz. Sence o mu?
Ne demek o mu?
Hayatının aşkı yani. Hayatını onunla geçirmek istediğine emin misin gerçekten?
Evet. Eminim gerçekten. Onun hakkında ne düşündüğünü biliyorum senin. Yani fazla rahat, hatta patavatsız, hatta bazen hadsiz. Ama aslında özünde o kadar iyi bir insan ki. Çocuk gibidir. Ben de galiba onun o tarafına aşık oldum. Beni o kadar mutlu ediyor ki.
Merhaba Toprak. Oturabilir miyim?
Tabii. Tabii oturabilirsin.
Günaydın arkadaşlar.
Görüşürüz.
E, Toprak. Ee, ben teşekkür edemedim sana dün için. Çok sağ ol.
Yok, hiç önemli değil. Yani kim olsa aynısını yapardı. Seni bir daha rahatsız etti mi?
Yok, öyle korktu ki yani bir daha yanıma yaklaşabileceğini zannetmiyorum. Beni öyle bir dertten kurtardın ki ne kadar teşekkür etsem az sana. Bir yemek ısmarlasam, yani borcumu ödemeye yetmez gerçi ama
Borcun falan yok bana. Rahat ol. Sıkıntı yok.
yemek bahane aslında. İsterim seninle görüşmek. Hadi ama hani daha fazla ısrar ettirip utandırmasan beni. Hem bir yemek alt tarafı. Basket oynuyor musun hala? Neden? Çok iyiydin. Okul takımını hep sen kurtarıyordun.
Artık kurtaramam. Hapiste psikopatın biri gelip dizini kırınca basketbol oynama hayallerine veda etmek zorunda kalıyorsun.
Geçen sene o olay olduğunda, yani Janset'in kazası. Bunu senin yaptığına hiç inanmadım. Biliyor musun?
Biliyorum. Yani inansaydın şu an burada oturuyor olmazdık değil mi? Ya da bugün sınıfta yanıma gelmezdin. Kimsenin sana inanmamasının nasıl bir şey olduğunu bilseydin, bugün yaptığının benim için ne kadar büyük bir şey olduğunu anlardın. O yüzden asıl ben sana teşekkür ederim.
Kimin yaptığını merak etmiyor musun peki? Yani ben olsam o kişiyi bulup intikam almadan rahat edemezdim.
İntikam almak neyi değiştirecek ki? Ne işe yarayacak?
Yani değiştirmese bile ne bileyim insan cezasını bulsun istemez mi?
Hapiste okuduğum bir kitapta şöyle söylüyordu. Kötülük yapan kötülüğe uğrayandan daha zavallıdır. Çünkü vicdan azabı onun en büyük cezasıdır.
Günaydın arkadaşlar.
E, a- affedersiniz hocam. Biraz geç kaldım da.
Oturabilirsin Selin'ciğim. Arkadaşlar kitaplarınızın dördüncü bölümünü açabilirsiniz.
Bunlar ne?
Akşamki baloya iki bilet. Beraber gideriz diye düşündüm.
Ee,
Ama başkasına söz verdiysen sorun değil.
kimseye sözüm yok. E, tabii gidebiliriz.
Gel hadi. Işıkları açmayalım, evde olduğumuz anlaşılmasın.
İlk defa bir kanun kaçağını saklayacak birine göre bayağı tecrübelisin.
Ee, yeterince film izledim.
Hop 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 hop, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ee, telefonun ışığını niye açmıyorsun değil mi? Ee, mum. Mum yakalım. Ee, bizimkiler kırk yılda bir gelir buraya. Annemle babamın zaten işleri başından aşkın. Ablam da pek sevmez burayı. Kimse gelmez yani, merak etme.
Bana yardım etmek zorunda değilsin.
Evet, zorunda değilim. Bunu yapmayı istiyorum. Bir süre burada saklanacaksın. Tartışma kapanmıştır, tamam mı?
Tamam. Ama sadece bir süre.
Sonsuza kadar demiyoruz zaten biz de. Hem bakarsın gerçek katili bulunur. Kaçmana, saklanmana gerek kalmaz. Evine dönersin.
Polis katilin ben olduğumu sanıyor. Niye başkasını arasın ki?
Doğru. Ama birinin araması lazım.
Bu gecelik bu bayat bisküvilerle idare edeceğiz artık. Yarın yiyecek doğru düzgün bir şeyler getiririm.
Benim için dünyanın en güzel yemeğinden farkı yok bunların. Merak etme.
Ee, havasız değil mi içerisi biraz? Camı falan açardık ama...
Bu şartlarda hayal edebileceğim en lüks sığınak burası. Yani diğer seçenekleri düşününce.
Umudunu kaybetme. Dediğim gibi ben arayabilirim. Bir delil, ipucu bulmaya çalışırım.
Selin, olmaz dedim. Bak başına yeterince bela açtım zaten, tamam mı? Hem ne yapacaksın ki? Ya polis bile gerçek katili bulamıyorken sen mi?
Annem.
Selin neredesin? E kaç saattir dışarıdasın? Daha yeni çıktın yataktan.
Anneciğim e, dışarıda değilim ben. Şeydeyim. Aslılardayım. Ya bugün burada kalsam sorun olur mu?
Ama daha doğru düzgün iyileşmedin ki kızım. Polat, Aslı var ya arkadaşı. Bu gece onlarda kalabilir miyim diyor.
Bırak kalsın. Biraz nefes alsın çocuk. Nerede olduğunu bildikten sonra sorun yok.
Tamam. Dışarı falan çıkmayın ama ha. Aslı'nın annesiyle babası evde mi?
Evet, evdeler.
Tamam, ne yapalım? Zaten geç oldu artık.
Bu saatte eve dönme.
Ha Selin. Haberleri izlediniz mi? O çocuğun evinde delil bulmuş polis.
Ee, evet duydum.
Ben sana söylüyordum bu çocuk tehlikeli diye ama bana inanmıyordun. Neyse polis her yerde arıyor onu. Yakalanması uzun sürmez.
Tamam. Ee, tamam görüşürüz anneciğim.
Tamam.
Açma.
Kim bu saatte?
Bilmiyorum. Hırsız falandır belki. Ya da ne bileyim. Sarhoşun biri evi karıştırmıştır. Dur. Ya polisse? Seni burada görmemeleri lazım.
A mı? Ne bu şimdi?
Ee,
Kim olabilir ki? Hiçbir fikriniz yok mu yani?
Keşke olsa.
Niye polise gitmiyorsunuz?
Gidemeyiz.
Niye sizi tehdit falan mı ediyor? Yani koz falan var elinde.
Bize zarar verebilir. Hepimizin hayatlarını çok iyi biliyor. Ailemizi, sevdiklerimizi tanıyor.
İyi de ne yapacaksınız? Boyun mu eğeceksiniz?
Hayır tabii ki. Kim olduğunu bulacağız. Açelya'nın katilini bulmayı da bu yüzden bu kadar çok istiyorum. Belki de ikisi aynı kişi. Böylelikle iki dertten birden kurtulacağız. Senin de adın temizlenmiş olacak.
Bunu tek başımıza yapamayız. Bu çok tehlikeli.
Başka yolu yok. Sen yap demiyorum zaten. Ben bir şekilde araştıracağım. Sadece bir çıkış noktasına ihtiyacım var. Açelya'nın o gece senden ayrıldıktan sonra ne yaptığını, nereye gittiğini öğrenmenin bir yolu olmalı.
Biriyle buluşacaktı.
Nereden biliyorsun?
Biriyle buluşmak için bir otele gidecekti.
Burada mısın yani şimdi? Hadi ya. Hangi otel? Ha tamam biliyorum. Yakınım zaten. Hemen gelemem aşkım. Bir işim var. Bilmem. İşim bitince geleceğim. Söz. Görüşürüz. Hoş geldin. Ne haber? Sen hapiste değil miydin ya? Ne ara çıktın?
Beklemiyordun değil mi? Planların arasında beni burada görmek yoktu tabii. Hangi otel bilmiyorum. Ama buralarda bir yer olmalı. Yani yakındayım dediğine göre. Herhalde ben gittikten sonra o da oraya gitti.
Demek ki o gece gizli sevgilisiyle de buluştu. En sonu gördü Açelya'yı. Belki de o adam.
Açelya'nın katili.
Buralarda birkaç tane otel var sadece. Hepsine bakmak lazım. Çantam. Ha. Ben bir şeyler bulur bulmaz geri dönerim.
Tamam, ben de seninle geliyorum.
Saçmalama. Senin saklanman lazım.
Tamam, dikkat et o zaman.
Tamam. Sen de dikkatli ol.
Tatlı küçük yalancılar.